Fransa'dan Biguet'in yönettiği karşılaşma Belgrad'da tribünlerde 80 bin seyirci var. Serbest vuruşu kullanan takım Kızıl Yıldız takımı ve top dışarı gidiyor. Son vuruşu yapan Murazovic. Bir serbest vuruşta savunma top ağlara gidiyor ama kalkan bayrak pozisyonun offside olduğunu belirtiyor maçın Fransız hakemi. Pozisyon tekrar ekranda. Serbest vuruş kullanılır kullanılmaz hemen bayrak kalkıyor ve pozisyon offside. Köşe vuruşu kullanıyor Kızıl Yıldız. Ceza sahası içinde top, kafa vuruşunda Savicevic. 76. dakika Kızıl Yıldız Köln karşısında 1-0 öne geçiyor. Gol Savicevic, dakika 76. Kızıl Yıldız Köln karşısında 1-0 önde. Golün gelişimi tekrar ekranda. Kızıl Yıldız 1, Köln 0.
Izvinjavamo se zbog greške, gol je postigao Dejan Savićević.
Maçın 79. dakikası. Savicevic. Savicevic. Belgrad'da tribünlerde herkes ayağa kalkıyor. Nefis bir gol. Kızıl Yıldız 2, Köln 0. Gol Savicevic. UEFA Kupası'nda Galatasaray'ı eleyen Kızıl Yıldız takımı Köln karşısında 2-0 öne geçiyor. Değişik açılardan golü size tekrar izlettiriyoruz. Bu önemli karşılaşmayı Kızıl Yıldız Belgrad'da 2-0 galip bitiriyor. Kızıl Yıldız 2, Köln 0.